Evet, ev dersiyle evde derse başlıyoruz. Bugün sizinle temel düzey matematik tekrar testini çözümünü yapacağım. iki üzeri eksi bir, bir bölü iki, bir bölü ikinin karesi gelecek, artı bir bölü dört gelecek, dört üzeri sıfır bir gelecek. Buradan da bir bölü iki bölü bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir gelir. bir bölü iki bölü iki bölü dörtten yine bir bölü iki gelecektir artı bir. bir bölü iki, bir bölü bir bölü iki bir, bir artı birden iki gelecektir. Sorulara baktığımızda genel olarak soruların temel becerileri pekiştirmeye yönelik çok zor olmayan sorular olduğunu görüyoruz bu arada. Burada önce şuna karar verelim. Bir defa sonucumuz eksi çıkacak. Çünkü neden? Eksi sekizin e, küpü tek kuvveti, burası eksi olacak. Burada çift kuvvet geleceği için artı olacak. Eksi artı bölü artıdan eksi gelecek. Ben burada eksi olduğuna karar verdim. Bütün şıklarımız zaten eksi. ikinin kuvvetleri şeklinde yazabilirim. sekizi ikinin küpü şeklinde yazarsak eksimiz var. Bunu unutmayalım. ikinin küpünün küpü ikinin dokuzuncu kuvveti, ikinin karesinin karesi ikinin dördüncü kuvveti, ikinin karesinin dördüncü kuvvetinden ikinin sekizinci kuvveti gelecek. Buradan eksi iki üzeri beş gelir. Cevap eksi otuz iki olur. Bu ifadeyi şu şekilde düzenleyelim. üç üzeri x, üçün karesi artı yüz altmış iki eşittir üç üzeri x çarpı üçün küpü şeklinde yazabilirim. Yani buradan dokuz çarpı üç üzeri x artı yüz altmış iki gelecek. Buradan da yirmi yedi çarpı üç üzeri x gelecek. dokuz çarpı üç üzeri x'i bu tarafa atarsak yüz altmış iki eşittir yirmi yedi çarpı üç üzeri x eksi dokuz çarpı üç üzeri x olacaktır. yüz altmış iki eşittir üç üzeri x parantezini alırsak yirmi yedi eksi dokuz gelir. yüz altmış iki eşittir üç üzeri x çarpı on sekiz gelecek. Sadeleştirmeleri yaparsak bu soruda dokuza bölelim veya önce ikiye bölebilirsiniz. üç üzeri x dokuz gelir, yani üç üzeri x üçün karesi gelir. X eşittir iki olacaktır. Bize sorduğu şey üç üzeri x eksi üç. Yani üç üzeri iki eksi üçten üç üzeri eksi bir, yani bir bölü üç olacak cevabımız.
on iki üzeri x eksi bir eşittir üç üzeri x eksi bir olduğuna göre x artı iki kaçtır? X eksi bir eşittir sıfır dersek on ikinin sıfırıncı kuvveti bire eşit olacak. üçün sıfırıncı kuvveti bire eşit olacak ve bu ifadeler birbirine eşit olacak. X eksi bir sıfırdır. X eşittir birdir. X artı ikiyi sorduğu için bir artı ikiden üç olarak gelir. Bu işlemin sonucunu soruyor. Kök beş ile çarpalım. Kök beş eksi bir ile çarpalım. Buradan on kök beş eksi dört. Şöyle isterseniz önce parantez içinde yazalım. Kök beş eksi bir e, gelecek. on kök beş bölü beş. E, burası da kök beş artı bir ile kök beş eksi biri çarparsam iki kare farkı özdeşliğinden beş eksi birden dört gelir. Buradan dörtler gider. on ile beş sadeleşir, iki olur. iki kök beş eksi kök beş. Bakın şuraya dikkat edin. Eksi kök beş eksi ile eksiden artı bir gelecek. iki kök beş eksi kök beşten kök beş artı bir gelir cevap. üç üzeri eksi a bir bölü dörde eşitmiş. Her iki tarafın eksi birinci kuvvetini aldığımızı düşünürsek üç üzeri a eşittir dört olacaktır. Ya da bunu şöyle yazabilirdiniz. bir bölü üç üzeri a eşittir bir bölü dörtten üç üzeri a eşittir dört de diyebilirdik. Bize verilen ifade kök içerisinde dokuz üzeri a eksi bir, bu ifadenin değerini soruyor. Burada şöyle bir düzenleme yapabiliriz. dokuz üzeri a çarpı dokuz üzeri eksi bir diye yazarım. dokuz üzeri a çarpı bir bölü dokuz diye yazalım. dokuz üzeri a'yı da biz şöyle düşünebiliriz. üçün karesinin a'nıncı kuvveti iki ile a'yı yer değiştirebilirim. Yani üç üzeri a'nın karesi şeklinde düşünebiliriz. üç üzeri a'yı dört olarak bulmuştuk. Buradan dördün karesi gelecek çarpı bir bölü dokuz. dördün karesi dört diye çıkar. bir bölü dokuz bir bölü üç diye çıkar. Cevabımız dört bölü üç olacaktır. İfadesi aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa çarpım bir rasyonel sayı olur. Aynı kökün içerisinde şu şekilde yazabiliriz. beş eksi kök yedi ile beş artı kök yedinin çarpımı şeklinde yazabilirim. İki kare farkı özdeşliğinden yine birincinin karesi eksi ikincinin karesinden beşin karesi yirmi beş eksi yedi gelecektir. Buradan da kök on sekiz gelir. Kök on sekizi de dokuz çarpı iki olarak düşünürsek üç kök ikidir. Bu ifadenin rasyonel bir sayıya dönüşebilmesi için kök ikili bir ifadeyle çarpmam lazım. Kök iki ile çarpılırsa çarpım bir rasyonel sayı olur diyoruz. Kök yetmiş beş şu şekilde ifade edebiliriz. yirmi beş çarpı üç olarak ifade edebilirim. kırk sekiz on altı çarpı üç olarak ifade edebilirim. dört çarpı üç olarak ifade edebilirim. yirmi beş beş olarak çıkar. beş kök üç artı on altı dört olarak çıkar. dört kök üç eksi dört iki olarak çıkacaktır. iki kök üç. Buradan dokuz kök üç eksi iki kök üçten cevap yedi kök üç gelecektir. Kök A beş ve A çarpı B yirmi beş olduğuna göre A kare artı B kare kaçtır diye soruyor. Kök A beş ise A kare çok kolay bir soru. yirmi beşin karesi olacaktır. Yani şöyle düşünelim. Her iki tarafın karesini alırsam A eşittir. Buradan yirmi beş bulacağız. yirmi beşin karesini alırsam altı yüz yirmi beş olacak. A çarpı B yirmi beş olduğuna göre A yirmi beş ise B de birdir. E birin karesinden de bir gelecek. altı yüz yirmi beş artı birden altı yüz yirmi altı gelecek cevap. Bir araç ortalama dokuz, doksan kilometre bölü saat hızla gittiğinde yüz kilometrede altı litre benzin tüketmektedir. Bakın yüz kilometrede altı litre benzin tüketiyor. Bu araç iki yüz elli kilometrelik yolu ortalama doksan kilometre bölü saat hızla giderse yine aynı hızla gidiyor. Kaç litre benzin tüketir diye soruyor. yüz kilometrede altı litre benzin tüketiyor. iki yüz elli kilometrede ne kadar benzin tüketir diye bulacağız. iki yüz elli çarpı altı bölü yüz dersek sıfırlar gitti. beş ile sadeleştirelim beş. beş ile sadeleştirelim iki. altı ile iki sadeleşir. Burası üç olur. on beş litre benzin tüketir deriz. Bir şehirdeki ortalama nüfus artışı yıllık yaklaşık yüzde ikidir. Bu şehrin nüfusu iki bin on dokuz yılında altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altı olduğuna göre iki bin on yedi yılında nüfusu kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. iki bin on yedi yılında nüfusumuzu soruyor. X diyelim. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde yüzde iki artış var yıllık. Dolayısıyla yüz iki bölü yüz şeklinde artacak. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde de yine yüz iki bölü yüz şeklinde kısa yoldan yapabiliriz.
Ve bu ifade eşit olacak altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altıya. Şimdi buradaki sayı, sayı yüz ikiye bölünebilir bir sayı. Bunu direkt bölerek yapabilirsiniz veya e, sadeleştirerek e, iki ile sadeleştirirsiniz, üç ile sadeleştirirsiniz. altıya bölünebilir bir sayı olduğunu fark ederseniz altı ile sadeleştirerek gidebilirsiniz. Burada sayının biraz büyük verilmesi öğrencilerin daha çok işlem yeteneğini ölçmeye yönelik olarak verilmiş. Biz altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altıyı yüz ikiye bölersek altı bin beş yüz yirmi sekiz buluyoruz. E, tekrar yüz ikiye böldüğümde de altmış dört buluyorum. Buradan x altmış dört. Buradan da yüz çarpı yüzden dört sıfırımız gelecek. altı yüz kırk bin olacak cevap. Bir aile ayda otuz beş lira su, yüz yirmi lira elektrik ve seksen lira telefon faturası ödüyor. Bu faturalar ödenen miktarın ailenin aylık gelirine oranı bir bölü altı olduğuna göre biz bunları topladığımız zaman iki yüz otuz beş olduğunu görüyoruz. iki yüz otuz beş lira. Bu faturalar ödenen miktarın ailenin aylık gelirine oranına da dediğine göre x diyelim eşittir bir bölü altı ise içler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir altı çarpı iki yüz otuz beş olacaktır. O da bin dört yüz on yapar. Aşağıda tabloda bir ailenin aylık giderleri verilmiştir. Tabloya göre bu ailenin mutfak giderleri aylık giderlerinin yüzde kaçıdır? Aylık giderlerinin toplamına bakalım. Topladığımızda bu toplamın iki bin olduğunu görüyoruz. Mutfak giderleri aylık giderlerinin yüzde kaçıdır diye soruyor. üç yüz lira mutfak giderleri için harcıyor. üç yüz bölü iki bin şeklinde bulabiliriz bunu. Ee, birer sıfırı götürün. otuz bölü iki yüz yapacaktır. otuz bölü iki yüz on beş bölü yüz yapar. Biz bunu yüzde on beş olarak ifade edebiliriz. Yine aşağıda tabloda bir ürünün yıllara göre birim alış ve satış fiyatları verilmiştir. Bir ürünün yıllara göre birim alış ve satış fiyatlarının verildiği bir tablo var. Alış fiyatı üzerinden en yüksek kar oranı hangi yıldadır diye soruyor bize. Tabloya bakalım. beş yüz liradan alınan mal yedi yüz kırk liradan satılmış. Yani burada iki yüz kırk lira bir kar elde edilmiş. üç yüz elde edilmiş.
üç yüz elde edilmiş. üç yüz doksan elde edilmiş. dokuz yüz, bin dört yüz kırk, beş yüz kırk elde edilmiş. Şimdi en yüksek kar oranını soruyor bize. Bakalım. Ee, yarıdan az. beş yüzün yarısı iki yüz elli, iki yüz kırk yarıdan az. altı yüz, üç yüz burada yarı olan var. O yüzden bunu eledim. Yarıdan az, bunu da eledim. Yarıdan az, bunu da eledim. dokuz yüz, beş yüz kırk. dokuz yüzün yarısı dört yüz elli, beş yüz kırk yarıdan fazla. Burası yarıydı. iki bin on yediyi de eledik. O yüzden en yüksek kar oranı iki bin yirmi yılındadır diyebiliriz. Bir pastanede on pasta yapmak için kullanılan malzemelere toplam seksen lira harcanıyor ve yapılan her pastanın tanesi yirmi liradan satılıyor. on pasta yapmak için seksen lira harcadık ve on pasta yirmi liradan satıyorum, iki yüz lira kazanırım. Yani seksen lira harcamıştım, iki yüz lira kazandım. yüz yirmi lira kar elde etmiş olduk. on pastadan yüz yirmi liraysa elli tane pasta satıldığında pastanenin karını soruyor bize. elli de kaç olur? beş katı beş katı olacağı için x eşittir altı yüz olur. beş katı derken şöyle beş katı, şurası da beş katı olacak. Aşağıda tabloda A ve B iş yerlerinde çalışanlara ödenecek otuz günlük net maaş, günlük yemek ve yol ücreti ile ilgili bilgiler verilmiştir. otuz günlük çalışmada A işi daha kazançlı olduğuna göre A ve B arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A işine bakalım. iki bin beş yüz lira bir kazanıyoruz. Yani bu bizim net maaşımız. A işi, A iş yerinde çalışan bir işçinin net maaşı. Günlük yemek ücreti on beş lira veriliyor. otuz günde dört yüz elli lirada yemek ücreti alacaktır. Artı dört yüz elli lira. A lira da günlük yol ücreti veriliyor. otuz günde otuz aya kadar yol ücreti alacaktır. A işi daha kazançlı olduğuna göre dediği için büyüktür diyoruz. Diğer tarafta üç bin yüz artı on çarpı otuzdan üç yüz lira yemek ücreti artı üç yüz yemek ücreti artı günlük yol ücreti otuz B deriz. iki bin beş yüz ile dört yüz elliyi toplarsak iki bin dokuz yüz elli artı otuz A büyüktür üç bin dört yüz artı otuz B.
otuz B'yi bu tarafa atalım. otuz A eksi otuz B dört yüz elli, otuz parantezinde A eksi B büyüktür dört yüz elli, sıfırlar gitti. üçe bölelim. A eksi B büyüktür on beş olacaktır. Yani E şıkkıdır diyebiliriz. Yalçın dede elindeki paranın tamamını altı, sekiz, on, on iki yaşlarındaki dört torununa yaşlarıyla doğru orantılı olacak şekilde dağıtmıştır. En büyük torununa altmış lira verdiğine göre, doğru orantılı dediğine göre altı K, sekiz K, on K, on iki K gibi düşünebilirim. En büyük torununa, yani on iki yaşındaki torununa altmış lira verdiğine göre on iki K altmış liradır. K buradan beş buluruz. Diğer üç toruna toplam kaç lira vermiştir? Toplam on sekiz, yirmi dört K verdi. yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi olarak buluruz. Gıda ürünlerinde yüzde sekiz K D V alınmaktadır. K D V'siz fiyatı iki yüz elli lira olan bir gıda ürününe kasada yüzde on indirim yapıldığında müşteri kaç lira ödeme yapar? X lira olsun bu ürünümüzün fiyatı. yüzde sekiz K D V alınıyor. yüzde yüz sekiz diyebiliriz. yüzde on indirim yapıldığı için yüzde doksan diyebilirim. Müşteri kaç lira ödeme yapar? Buradan e, K D V'siz fiyatı iki yüz elli liraymış. Onu yazalım. iki yüz elli lira. iki yüz elli lira. yüzde yüz sekiz çarpı yüzde doksan dedik. Şuradan şu iki sıfır iki sıfır götürelim. yirmi beş ile yüzü sadeleştirelim. dört oldu. Buradan yüz sekiz bölü dörtten ikiye bölersem elli dört gelecektir. iki gelecektir. iki, elli dört sadeleştirirsek yirmi yedi gelecek. yirmi yedi ile de dokuzu çarparsak yedi kere dokuz altmış üç, altı, on sekiz, yirmi dört, iki yüz kırk üç gelecektir cevap. Aşağıdaki tabloda Murat Bey'in Şubat ayı bütçesi verilmiştir. Murat Bey gelirlerinden giderlerini çıkardıktan sonra artan parasıyla birikim yapıyor. Buna göre Murat Bey'in Şubat ayındaki birikimi ev kirasının yüzde kaçıdır diyor. Murat Bey'in giderlerini toplarsak bu toplamın sonucu iki bin altı yüz yetmiş edecek.
Geliri iki bin altı yüz elli lira maaş geliri var. sekiz yüz lira da ev kirası geliri var. Bunları toplarsak üç bin dört yüz elli lira edecek. üç bin dört yüz elli liradan iki bin altı yüz yetmişi çıkarırsak yedi yüz seksen edecek. Diyor ki bize Murat Bey'in Şubat ayındaki birikimi ev kirasının yüzde kaçıdır diyor. Artan parası yedi yüz seksen lira. Ev kirası sekiz yüz liraydı. Yani sekiz yüz liranın yüzde kaçı Murat Bey'in birikimine, yani yedi yüz seksen liraya eşit olacak diyebiliriz. Buradan şu sıfırları götürdüğümüz zaman sekiz x yedi yüz seksen. Her iki tarafı sekize bölersek tam bölünmeyecek. Ama şöyle yapalım. Ee, dörde bölelim. yüz doksan beş bölü iki gelir. Buradan da x eşittir doksan yedi buçuk şeklinde gelir. Bir toptancı yüzde yirmi karla sattığı bir ürünü ard arda iki kez yüzde on indirim yapıyor. Bu ürünün fiyatı başlangıçta yüz K olsun. Daha sonra yüzde yirmi karla satıyor. yüz yirmi K'ya satıyor. Ard arda iki kez yüzde on indirim yapıyor. yüzde on indirim yaparsa on iki K indirim yapacak. yüz sekiz K olacak. Tekrar yüzde on bir kez daha indirim yaparsa on virgül sekiz K kadar indirim yapacak. doksan yedi virgül iki K olacak. Şimdi yüz K'ydı, doksan yedi virgül iki K oldu. yüz ile doksan yedi virgül iki arasında iki virgül sekizlik bir fark var. Buradan zarar ettiğini anlıyoruz. Çünkü yüz K'ya aldın, doksan yedi virgül iki K'ya satmış oldu. yüzde iki virgül sekiz zarar etmiştir diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada e, sorulara baktığımızda genel olarak soruların işlem becerilerini geliştirmeye, temel becerileri e, pekiştirmeye yönelik olduğunu, e, çok zorlanmadan e, bütün öğrencilerin rahatlıkla yapabileceği tarzda sorular olduğunu görüyoruz. Bu tarz soruları çözme, matematik temeli oluşturma açısından çok önemlidir. Matematikte iyi olan öğrencilere de ben kolay sorular çözmelerini tavsiye ediyorum. İşlem hataları yapabiliyorlar. Bu tarz e, soruları çözmek onları e, ha, dikkatten dolayı kaynaklanan, işlem hatasından do- dolayı kaynaklanan hatalarını da azaltacak, e, temel becerilerini sağlamlaştıracaktır. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.